Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır yapımı çok kolay, mükemmel bir çörek hazırladım. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine bir buçuk bardak ılık su, bir çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Hafif karıştırdıktan sonra ununu ekliyorum. Tarifim için beş su bardağı un kullandım. Bu sırada üzerine bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Şimdi hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Onu lütfen kontrol ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmeliyiz. Şöyle kasenin her tarafını güzelce temizliyorum. Hamuru kolaylıkla yoğurabilmek için. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını, kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi. Hamur artık elimi bıraktı. Toparladıktan sonra masanın üzerine alacağım. Birkaç dakika boyunca daha pürüzsüz bir hale gelene kadar masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Hemen ardından hamuru toplamda sekiz eşit parçaya böleceğim. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri servis tabağının içerisine alacağım. Üzerini poşetle veya bezle kapatalım. on dakika boyunca dinlendirelim. Hamura işlem uyguladık. Mutlaka dinlendirelim kolaylıkla açabilmek için.
Dinlenen hamuru açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne bolca un serptikten sonra oklava ile döndürerek açabildiğim büyüklükte açmaya özen göstereceğim. sekiz tane bezenin tümünü açacağım. Sofra bezinin üzerine seriyorum. Ardından yağlama işlemine başlıyorum. Yufka açmanın en önemli detaylarından bir tanesi burasıdır. Başta kullandığımız un. Ne kadar çok un kullanırsanız sonrasında un kullanma gereği duymayacaksınız. Çünkü başta kullandığımız un ile bezeyi yeteri kadar büyütmüş olacağız. Hamurun kıvamı çok güzel. Sakız kıvamında olduğu için açmakta hiçbir şekilde güçlük çekmeyeceksiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Yine bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. sekiz tane yufkayı açtım. İlk açtığım yufkayı masanın üzerine serdim. iki yüz gram eritilmiş tereyağından yufkanın her tarafına gelecek şekilde bolca sürmeye devam ediyorum. Şimdi ikinci yufkayı üzerine kapatacağım. Yağlamaya devam edeceğim. Burada iki tane yufkayı yağlayalım. Katlayıp bir köşeye kaldıralım. sekiz tane yufkadan dört tane yağlanmış beze elde etmemiz gerekiyor. Şu detayı da belirtmek istiyorum. Hamur işlerinde tereyağı kullanmayı tercih ediyorum. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İçerisine sıvı yağ eklemedim. Kat kat çıtır çıtır olabilmesi için sadece tereyağı ile hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Videoda da gördüğünüz gibi iki kenarını üst üste katladım. Yine orta kısmına bolca tereyağı sürdükten sonra rulo şeklinde sarmaya devam edeceğim. Çöreğimizin ilk aşamasını tamamlamış oluyoruz. sekiz tane yufkaya da aynı işlemi uygulayalım. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Çörek tarifimi sadece bir defa deneyin, bağımlısı olacaksınız ve sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hatta çokça yapın, buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda değişiklik olmayacaktır. İç harcı eklemedim. Sizler dilerseniz iç harcı da ekleyebilirsiniz. Peynirlisi de çok lezzetli oluyor. Dilerseniz patatesli, dilerseniz kıymalısı. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz.
Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, yağladığım yufkaları şimdi tekrar servis tabağına alacağım. Üzerini poşetle kapatıp buzdolabında yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. yirmi dakika boyunca dinlenen hamurların içerisindeki katı yağ tamamen dondu ve şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam uç kısmından bastırarak içe doğru büküyorum ve tekrar beze haline getiriyorum. Hemen sonrasında tekrar açma işlemine geçeceğim. Burada merdane kullanıyorum. Dilerseniz parmak uçlarınızla bastırarak da bezeyi büyütebilirsiniz. Burada yapmamız gereken sadece birkaç defa hamurun üzerine bası uygulamak. Bu yöntemle inceltmiş olacağız. Sonrasında yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Çörekleri mutlaka şöyle hafif de olsa açalım. Çünkü çöreklerimiz çok güzel bir şekilde kabarmaya devam edecek. Üzerini kapatıp on dakika boyunca daha dinlendirdim. Hamur işlemi uyguladık. Mutlaka dinlendirelim güzel kabarabilmesi için. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir miktar sıvı yağ ilave ettim. Şimdi çöreklerin her tarafına bolca yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının içerisine sıvı yağı kullanmayı tercih ediyorum. Tabii ki burada yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Çatalla üzerine iz verdikten sonra hemen fırına göndereceğim. Dilerseniz susam, dilerseniz çörek otu ile de süsleyebilirsiniz. Çörekleri önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Çöreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Çörekler ortalama otuz dakika içerisinde pişti ve hemen fırından aldım. İlk sıcağı geçen çörekleri bir de şöyle iç dokusunu ve çıtırlığını sizlere yakından göstermek istedim. Çöreklerin dışı çıtır çıtır, içerisi tel tel ayrılıyor. Lezzeti bir bambaşka güzel. Bu yöntemle yaptığınız zaman çöreklerinizde asla hamurlanma olmayacak. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Yine lezzetine doyum olmayan mükemmel bir çörek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.